Herkese merhaba arkadaşlar. Adoş Madoş kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oda turu vlog yapacağız. İlk baş kapımız karşılıyor böyle. Şu anda flash mı açık? Evet. İlk kez flash açtım. Çünkü yani gözükmüyor pek. Burada bir açılış yazısı var. İsmimi ben gölgelendirerek yazdım. Burada kapı kolu var. Böyle bir kapı. Arkası boş. Şöyle boş. Sonra bir dakika ayağım kaşındı. Burada böyle kitaplarım var. Burada bir albümüm. Burada da kendi yaptığım squishy var. Bunu görmüştüm. TikTok'ta görmüştüm. Çok önceden görmüştüm ama geçen hafta yaptım sanırım. Burada birkaç test var. Hikaye kitaplarım. Burada da ajandalarım falan var aralarda. Not defterlerim, günlüğüm, sözlüklerim. Bu üst tarafta o yukarıdaki e, bir oyuncak bilgisayar, onun altındaki tablet klavyesi. Bur- burası böyle. Burayı unuttum. Burada kendi annemle beraber yaptığımız çöp çöp kutusu. Burada küçük kağıtlar. Burada da e, bir bizde bir bardak vardı. Benim bardağımdı. Onun içine böyle eşyalar koydum. Burada haftalık ders programı var normal. Burada da uzaktan eğitimin ders programı var. Burada da numaralar var. Orayı fazla göstermek istemedim. Burası böyle kırılmıştı. Bunun etiketi ben her zaman yapıştırıyorum. Şu anda flash gitti. Çünkü şarj on beşin altına indi. Neyse, flashsız da iyi. Burası böyle etiket yapıştırılıyor. Buraya geçince böyle bir çekmece. Buranın içinde gereksiz bileklikler. Bilmiyorum neden burada hiç düzenlemedim. Ee, bunu zaten bu video eğer Adana'ya gitmeden önce yetişirsem bunu da toplayacağım. Burada bir paten malzemelerim var. Burada bir boncuğum var. Burada tablet kutum var. Burada hesap makinesi. Burada da bir kutu var. Burada kalemliklerim, abaküsüm. Burada da bir çok eskiden almışım bu abaküsü. Burada bir pompa var. Burada kardeşimin oyuncakları var. Bu köpek benim oyuncağım tabii ki. Burada bir fiş var. Ben bunu ara sıra video çekerken koyuyorum. Siz fark etmiyorsunuz. Burada bir kardeşim sahnesi var. Orada da çevirme çemberi var. Kitaplığım böyle. Şimdi dolabımıza geçiyoruz. Dolabımın içi böyle. Hiç kıyafetim kalmamış. Çünkü Adana'ya götüreceğim eşyalar, eşya tatil valizimi hazırlıyorum bir de. Ee, hepsini zaten göstermiştim. Daha da kıyafetlerimi koyacağım. Şöyle Hamza'nın Hamza kardeşimin kıyafetleri de var. Burada namaz eşyalarım burada. Adana'ya götüreceğim hediyeler, hediye paketi bulamadığım için bunların içine koydum. Burada böyle bir çanta, burada bir botum, yeni almıştık bunu geçen sene. Kışın yani yeni almıştık, hiç giymedim. Burada pofidik terliklerim, burada da bayramlık ayakkabım var.
Burada da boyalarım var. Kardeşim görmesin diye oraya koyuyorum. Burada da birkaç kıyafetim var. Bu şekilde. Şimdi burada iç çamaşırlarım var. Burada da şöyle çoraplarım. Böyle uzun çorabım. E, kilotlu çorap mı diyorlar ona? Evet, kilotlu çorap. Burada yine namaz eşyalarım. Burada şortlarım. Burada da bir şapka var. Buraya geçince. Burada şöyle tişört var. Tişörtlerim gerçekten çok azalmış. Bunlar götürmeyeceklerim. Onlar da öbürleri çantamda. Burada da e, işte yastıklar falan var. Annem buraya koymuş. Burada da alt kıyafetlerim var. Şu anda bunları da bazılarını götüreceğim. Burada da kışlıklarımız var ben ve kardeşim. Burası da böyle. Şöyle dolabımı göstereyim. Burada da bir ütü masası var. Annem neden buraya koymuş bilmiyorum. Çünkü kullanmıyor. Burada bir fiş. Burada bir lamba. Evet. Şimdi buraya göstereyim. Burada bir tavus kuşlu kalem, bu alttan açılıyor ama şu anda göstermek istemiyorum çünkü zaman gidiyor. Burada şöyle fotoğraflarım. Şöyle burada ojelerim. Burada bir Hello Kitty'li parfümüm. Burada bir kalpli süs. Burada da bir asetonum var. Burada taraklarım var. Burası da şöyle. Şimdi burası böyle, burada tokalarım, burada taclarım ve bandalarım. Yani buna götürmeyeceklerim. Bazılarını götüreceğim tabii ki. Burada küpelerim var içinde. Orada da cırt cırtlı tokalar var. Bir de burada da eskiden hocamın bana çok eskiden birinci sınıftayken verdi. Ben okuyorum rozeti. Onu hatıra bıraktım. Burada da hacdan gelen hediyeler. Burada da böyle bileziklerim falan var. Burada böyle tokalarım. Burada pofidik tokalarımı göstermiş miydim acaba? Burada telefonum. Burada eski kimliğim. Şöyle <laughs> kapatayım bir an. Burada eski kimliğim. Burada bir ayna. Burada da saatim. Arkadaşlar evet, e, bir abim çağırdı. E, telefon istedi ama bu zannetti ki ben onun telefonunu almışım. O yüzden telefonu istedi. Burada bir gözlük var. Bir tane daha gözlüğüm var. Şu anda Hamza onu aldı götürdü. Ver dedim, vermedi. Şurada bir lastik var. Alakasız. Şurada zikirmatikler var. Ben ve annemin. Burada böyle gereksiz bir şey var. Bozulan bir kolye ucu. Şurada telefonumun kulaklığı. Ve şurada eski bir şarj kablosu. Bu da böyle. Şöyle göstereyim. Evet, burada ve burada kardeşimin kıyafetleri var. Orayı göstermek istemiyorum. Burada kardeşimin çantası. Diyeceksiniz kardeşin okula mı gidiyor? Hayır. Bunun içine eşyalarını koyuyor. Burada benim bir sırt çantam. Burada kardeşimin arabası. Orada benim hatıra kalan anaokul çantam. Burada da paten dizliklerim, kolluklarım, ellikim ve elliğim. Evet, burası da böyleydi. Şöyle, şurada da ayna var. Ben de gözüküyorum burada. Bu da böyle.
Evet, halım da şu şekilde. Şöyle göstereyim. Ayağım da orada gözüktü. Burada da böyle bir çiçekli yatak örtüm var. İlk baş şu bazamın yerini göstermek istiyorum. Burası da böyle pofuduklu. Burada da bir çiçek var. Burada bir petek. Burada böyle bir yastık tak takım bunlar. Şöyle göstereyim, bunlar takım. Şöyle beyaz, buraları da beyaz. Böyle bir perdem. Şöyle göstereyim. Bir de buna biz pembe fon da yaptıracağız. Burada da şöyle bir güneşliğim. Burada da dışarısı var. Şöyle biraz perdeyi çekeyim. Böyle duvarlarım da normal beyaz. Şurada lambam, normal bir lamba. İşte böyle parkelerimi şöyle parkeleri kadar gösterdim. Evet, şöyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ha, durun durun. Videoyu şimdi bir şey söylemeden kapatmayayım. Ee, biliyorsunuz ben bir tane daha oda turu vlog çekmiştim. Fakat onda bir sorun oluştu. Sadece ekranın bir kısmı çıktı. Ben onu yanlış yüzeyde çekmişim. O yüzden bu oda turu vlog o videoyu sileceğim. Evet, burası da böyle odam. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.